Arkadaşlar kuşlarımız yumurtlamış. Sakin olun lan. Krem de yumurtlamış Susami. Buraya. <coughs> İlk, ilk yumurtlamış. Ama Şarabi ikinciyi mi yumurtladın acaba sen? <coughs> Bu erkek. Çok da rahatsız etmek istemiyorum ama bir bakmak da istiyorum. Çünkü dün ilk yumurtadan sonra <clears throat> biraz ayağı falan tutulmuştu. Hafif sekerek geziyordu. O yüzden ikinciyi mi yumurtladın diye bakacağım. Evet. İkinci yumurta da hemen altında. Tamam. Rahatsız etmeyelim. Buradan çıkalım. Şöyle bir çıkalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yapayım. Sami'nin kafası karışıktı. Şuraya da ot, ot çekmiş. En son burayı toparlamış. Buraya yapmışlar. Güzel. Şarabilerden üretime başladık. Bunlar da orada tuz buldular herhalde. Toprağı eşeliyorlar sürekli. Ne yapıyorsunuz lan? Birbirlerine ötüyorlar. Biblo gibi ya. Çok yakışıklı erkek. Gerçi dişi de yakışıklı. Şöyle bir fotoğraflık alayım.